Özür dilerim.
Rıfkı! Rıfkı! Madem sen dün orada benim ağladığımı görüyorsun, niye gelmiyorsun yanıma? Biz seninle arkadaş değil miyiz Rıfkı?
Arkadaşız tabii.
Gelsene yanıma Rıfkı. Otursana Rıfkı. Konuşsana Rıfkı!
Sana bir şey sorabilir miyim?
Aa,
Senin adın ne?
adın mı ne? Söylemedin mi?
Yok.
Nasıl yani? Senin adını sordum, kendi adını söylemedin mi? Aa, benim adım Alev.
Çok memnun oldum.
Ben de öyle. <laughs> Sen bir şey içmiyor musun?
Yok, benim içkiyle pek aram yok.
Hı, iyi, sen de kola iç o zaman.
İçemem. Asit var içinde, mideme dokunur.
Ha. E sen de meyve suyu iç o zaman.
Aslı onu içemem.